Efendim herkese merhabalar. Ben ilk ay zaman yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir Kaliforniya, güzel bir Laguna Beach sabahındayım. Harika gerçekten de. Bugün uzun zamandan beri sorduğunuz soruyu cevaplayacağım sizler için. Çok güzel bir iş yaptım kendimce. Gerçekten faydalı bir şey yaptım. Bir okul buldum. Ama bu okul Amerika'da Türklerin açtığı İngilizce dil okulu. Bugün sizi oraya götüreceğim. Hep soruyorsunuz bu dil okulları nasıl, nasıl gelirim, ne yapılır, ne edilir, fiyatları neler, nasıl kaydolur falan. Bunların hepsinin cevaplarını bulacaksınız. İşin başka bir güzel tarafı da bu okulun sahibi, yöneticileri hepsi Türkler. Yani güzelliği şurada efendim. Siz yabancı bir ülkeye, yabancı dil öğrenmeye giderken tabii sudan çıkmış balık gibi olacaksınız böyle haliyle. Ama burada sizi karşılayanlar, bütün işinizi halledenler, sizi yol gösterenler, mentorluk yapanlar Türk olacak. Bu da işin en güzel tarafı. Hatta yöneticisi Bahar Hanım'la da görüştüm, konuştum. Sağ olsun bizi davet etti. Okulu da çekeceğiz. Güzel de olacak. Efendim buyurun sizi dil okuluna bir götüreyim. Bakalım nelerle karşılaşacaksınız buraya geldiğinizde dil okulu olarak. Bir görün. Kendi gözümden size bir göstereyim istedim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olun efendim. Buyursunlar dil okuluna gidelim. Los Angeles'a gidiyoruz. Efendim okulumuz burası. Gördüğünüz gibi gayet evet, güzel merkezi bina da maşallah maşallah bayağı da büyükmüş. Girelim bakalım okula. Böyle yerleri severim ya. Böyle şehrin tam göbeğinde. Dalıyorsun içeriye giriyorsun mis gibi. Oh her şey elinin altında. Güzel. Yer on numara beş yıldız. Şimdi şöyle bir içeriye de girelim okulumuza. Eğitim kokuyor sıraları. Hemen bir bakalım efendim. Böyle bir binaya giriyorsunuz. Güzel. Gayet hoş. Şimdi çıkacağız yukarıya. Aha, selam. Selam. <laughs> Efendim selam. okulumuzu bulduk. Buyursunlar bakalım. Merhabalar. Hoş geldin. Misin? İnşallah Hoş iyiyim. Sen nasılsın? Sağ ol. Teşekkür ederim. Normalde hepiniz e, internetten videolarını görüyorsunuzdur. bilgi topluyorsunuzdur. Amerika'da dil okulu nasıl olur? Nasıl yerler, buralar falan diyorsunuz. Ben bunu birebir yaşayın diye size gösteriyorum. Bana evet. sen müdürsün, amirsin. Evet, ben burada. Los Angeles yöneticisiyim. Tamam. Türkiye'den gelen arkadaşlara Türkçe yardımcı olabilecek tek kişiyim şu anda. Mis. Ya <laughs> şimdi bir de güzel tarafı o aslında. Niye biliyor musunuz? Çünkü abi geliyorsun buraya dil okulu olsa da sen dil öğrenmeye geliyorsun sonuçta. Dil okulu yani burası. İngilizce çat pat biliyorsun. Belki az biliyorsun, belki hiç bilmiyorsun. Karşında bir Türk var. Burada yaşayan, burada eğitim görmüş. Bütün hepsini biliyor sana anlatıyor. Bak bunu yaparsan böyle olur. Bunu yapmalısın, bunu yapmamalısın. Ve bunların hepsini Türkçe anlatıyorum. Türkçe anlatıyorsun. Süper. Evet, <laughs> aynen. Ama öğretmenler tabii ki Tabii ki de, Amerikalı. Amerikalı. diğer çalışanlar Amerikalı. Süper. Ee, biz böyle Türkçe konuşan, hani Türkiye'dekilere yardım eden bir ekibiz. Bir de ben e, Türkçe destek veriyorum tabii ki de. Çünkü ben de Amerika'ya aynı şekilde dil okuluyla gelmiştim. Ee, hiçbir evrağı anlamıyorsunuz. Aa, Zaten sen İngilizce... dil okulu olarak mı Evet yapıyorsun? evet ben de, yani, de aynı ben şekilde. Ya yani, birçok arkadaşım da açıkçası aynı şekilde dil okuluyla geldi. O ya hoca ne dedi? O ne dedi? Hani, soruyor, nereye gideceğiz? Hangi sınıf? Hangi doküman bu oluyor mu olmuyor mu vesaire? 7. sınıf dedi evet. değil mi? Yanlış duymadım. <laughs> Her şey böyle teyit ettirmeye çalışıyor hepimiz yüzden... çünkü insan garibim. <laughs> evet evet. O yüzden süper oluyor yani gerçekten Türkçe destek. Tabii ki buraya geldikten sonra birazcık daha İngilizce konuşmaya, yönlendirmeye çalışıyoruz. Aynen. İngilizce. Ki İngilizce öğrenebilelim. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> öğrencilerin işte hangout edebilecekleri, takılabilecekleri, e, aralarda vakit geçirebilecekleri Gel. yer. Oo. Yer. Ooo. de buraya dizilmiş. Evet bu da. E, um... da ne Instagram'a <laughs> girilir falan diyormuş. Eğitimle alakası yok adamın. Burada <laughs> <de> insanlar. Kütüphanemiz <laughs> diyelim daha çok. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> Ders çalışıyorlar. İşte ödev yapıyorlar. Ya da işte araştırma Ayfek, yapabilirsiniz. Araştırma Pratik yapabilirsiniz. Böyle güzel. Dört tane Aymek'i çakmışlar buraya biz. Ya burası aslında kompakt. Hadi gayet güzel bir yere benziyor. Sınıfları gezeceğiz şimdi tabii de. Evet, Olur mu? aynen o şekilde. Ee, yani her şey ulaşım mümkün. Zaten okulun konumu da aslında Los Angeles'ta. Yok, konum çok güzel. Evet, e, çok, çok yakın mesafede. Şu arada bir yer var, orası ee, nedir? Oraya da bakalım. Da aynı şekilde öğrencilerin vakit geçirebilecekleri bir yer. Aa, evet. Asorti koltuklarımız var efendim. Palmiye bölgesinde burada <laughs> dinle takılabilirsiniz. Açık oturumumuz başladı. Açık aynen. açık oturup konuşalım. Evet buyurun sorun. Ha, <laughs> soruyorum. Şimdi Sevgili takipçi kardeşlerim adına soruyorum. Abi, yes no. Hello havardan ileriye gidemiyorum. Ben oraya geleceğim. Ne yapacağım? Okulda İngilizce öğreneceğim tamam ama bir de bunun hayatı var abi. Nasıl olacak bu işler? Diyenlere buraya dil okuluna gelmiş sıfır İngilizceleme geldim. Evet. <laughs> sıfır İngilizce ile gelmiş birisi olarak tavsiyelerde bulunursanız evet. sevinirim. Ee, evet bunu kesin söylemem lazım. Ben de buraya sıfır İngilizce ile geldim. Hatta geldiğimde Aa, işte geçmişten bir şeyler vardır çıkar diye düşündüm. Hiçbir şey çıkmadı. Kurcaladım. <laughs> <laughs> olmadı. <laughs> ee, olmadı gerçekten. Ee, ama hani merak etmeyin şu anda bir dil okulunun yöneticiliğini yapacak kadar İngilizceye sahibim. Ee, o yüzden hani o kadar gözümüzde büyüttüğümüz kadar zor değil. Türkiye'de zor geliyor. Şu, sürekli Türkçe konuştuğunuz için zor geliyor. Burada emin olun birkaç ayda bunu toparlayabilecek Tabii ki de e, mucize beklememek lazım. Yani Herhalde, i̇ki ayda e, İngilizce öğrenmeyi vesaire. E, ama burada Olabilir çok bu daha olarak. tabii ki de kolay olacak çünkü yüzde yüz İngilizce, günlük hayatta da zaten İngilizce konuşabiliyor olacağız. Peki şimdi dil okulu yöneticiliği yapacak kadar İngilizce biliyorum dedim, burada sadece Türkler yok. Tabii ki de, tabii ki de. Aslında e, öğrenci yoğunluğumuz şu anda daha çok Brezilya'dan ve Avrupa'dan gelen öğrencilerden Aa. oluşuyor. Türkiye'den de talepler geliyor tabii ki de, dünyanın 50 tane ülkesinden farklı vatandaşı zaten geliyor. Kabul tabii. ediyorsunuz, tabii alıyorsunuz, de. süper. Ama burada Türklere yani pozitif bir ayrımcılık söz konusu. <laughs> tabii ki Türk okulu olduğumuz için. E, yönetici Caz... Türk abi. <laughs> yani ben evet, gerçekten elimden geleni zaten yapacağım. E, ama Just English Türkiye şubelerine zaten kayıt olduklarında, ee, bir haftayla 16 hafta kadar ra kadar e, hediye eğitim kazanabiliyorlar burada Hı -hı. Aynen. Ana. Amerika'da eğitim dolar bazında düşünürseniz e, çok kâr ücretsiz olacağım. mi Tabii ki de Oo, süpermiş ya. şimdi Türkiye'deki bir Justin işte kayıt oldum ben dil okulu için evet. burada bir haftayla 16 hafta arasında gerçekten ücretsiz ha, kayıt ha, hemen kayıtlar başlasın abi <laughs> ama çok güzel evet, evet. bir gerçekten şey hakikaten gerçekten keşke ben geldiğim zaman da, da böyle bir şey olsaydı bana gitti. Eee ama e, bir de şunu söylemek istiyorum, sadece e, küçük bir e, ek olsun çünkü, çünkü bunu çok soruyorlar. E, buradaki fiyatlar nasıl vesaire? LA fiyatlarına göre ortalamada şu anda fiyatlarımız gerçekten çok düşüyor. Burası pahalı bir yer normalde. Evet normalde LA pahalı bir yer. E, ama hani Justin Giles'in okulu burada e, ortalamanın altında. Onu soracak ve Türkiye'den ucuz musunuz, gelirken, uygun musunuz? Uygunuz, ucuzuz ve Türkiye'den gelirken aynı şeyi çünkü ben de yaşadım. Ee, şöyle bir algı var. Ne kadar pahalı okula yazılırsan e, o kadar kolay vize alabilirsin gibi yok, bir şey var. Yok öyle şey yok canım. Evet öyle bir şey yok. Bu okulun ile alakalı bir şey. Legal, zaten, düzgün, tabii, akredite bir okul olduktan sonra. Bu okulda zaten 20 senedir burada e, 6 binden fazla öğrencisi olmuş bir okuldan bahsediyoruz. O zaman ee, sınıflara gezelim ya. Evet, hadi sınıflara Hadi et, evet. Buralar sınıflar. Aynen, buralar ha. sınıflar. Ee, pandemiden dolayı şu anda online eğitime devam ediyoruz tabii ki de. Vav, wow, sınıfın manzarasına bak. Gel, gel. Güzel bir manzaramız var. Ay maşallah maşallah. Hollywood Sign gözüküyor ya. <laughs> Süpermiş ya burası. Baksana. Bu filmlerde, filmlerde gördüğümüz Hollywood Sign işte. Daha <gülüyor> nerede <gülüyor> eğitim <laughs> alacaksın birader ya? Ya işte burası bildiğin tam şehrin göbeği fıstık gibi. Buralar bildiğimiz. Evet seviye tespit e, sınavı yaptığımız. STS e, yeri. Evet yani tamam. şöyle e, ilk okula geldiğinizde önce bir seviyeniz belirlenmesi gerekiyor ki ona uygun bir sınıfa yerleştirilebilin. E, o yüzden önce seviyenizi belirliyoruz daha sonra o seviyeye uygun bir sınıfa sınıf yerleştiriyoruz. Sınıflara gidelim diğerlerine. E, burası da diğer sınıfımız. Tamam. Oysa. Oysa. Biraz daha mı şekildi bu sınıf? Bana mı öyle geldi sanki böyle? Evet. Ha denizde STS'ydi <laughs> de st değil mi? Daha evet. Var. Orada seviye belirliyordu. Tamam. Ee, aslında şu şekilde. E, normalde daha yakın tabii ki de sıralar. Ama tamam. pandemide bu, yani da pandemiden dolayı. Onu diyecektim. Bunu pandemiden dolayı mı böyle Sadece, yaptınız? Evet evet. Sosyal mesafeli hani olası bir e, açın okulu dedikleri anda hazır olabilmek için açıkçası. Anladım. Peki ee, bu okul kaç öğrenci kapasitesine sahip? 500 öğrenci kapasitesi var. 500. Ee, sabah, öğlen, akşam sınıfı var. Ha 3 yaptınız. Aynen, sabah, öğlen, akşam. Peki şu anda kayıt kabul ediyor Diyorsunuz. Kayıt kabul kayıt ediyoruz Nasıl aslında özellikle arkadaşlar? şu anda kayıt kabul ediyoruz çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki konsolosluk daha part time gibi çalışıyor şu anda. Hı -hı. O yüzden şu anda biz Kasım Aralık başvurularını almaya başladık yani Hı -hı. 2021 Kasım Aralık başvurularını. Şu an itibariyle en erken Mayıs'a kabul ediyoruz yani yaz ve sonrası için bir an önce kayıt olmak lazım bu da pandemideki yoğunluktan dolayı. E, burası da başka bir sınıfımız hatta burası da şöyle Hollywood Saynan'ın olduğu. Tam göbeği evet. Ay <laughs> maşallah be. <laughs> Aa çok iyiymiş ya. Okulun helikopter turu var mı ücretsiz? Orayı da gezebiliyor muyuz diyormuşum. Manzaramız güzel. Şimdi sence Angeles'ta ben de kendim de dil okuluna geldiğim için dil okullarında ne kadar derme çatma olduğunu biliyorum. Aslında Yok burası derme yüzden... çatma değil. Ben ilk defa evet, bir evet. dil okulu geziyorum gerçekten. Ama derme çatma değil. Ama yani. biliyorum ki Türkiye'de birçok okulda bundan daha kötü dil okulları ya da başka okullar ve daha da kötü. Bu gayet Standartların üzerinde Los mi? Yani. evet, Abi Bir de yeri çok güzel evet. abi. Şimdi her yere evet. ulaşabileceğim bir konumda. Tam Los Angeles'ın göbeğinde. Bu büyük bir avantaj. E, İngilizce'nin de göbeği işte yani. Peki buraya da aynı şekilde pandemi düzeni aynen, yapıldı. Aynen o. Şimdi. Ama o değişecek. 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 Ee, yani. işte Mayıs-Haziran gibi umuyoruz ki açılacak. Ee, o zaman tabii ki de daha normale döneceğiz. Dönecek. Başka sınıflara bakalım. Gidelim. Sınıf bitmiyor abi gel. Gezelim. Sınıf sınıf. Şimdi aslında yani yapı olarak da burası büyük bir bina. Böyle eline, boyuna falan evet, doğru gidiyoruz. Yani. Evet, bir sürü sınıfımız odalarımız var o tarafta. Şimdi burası başka bir hı hı. Evet efendim. Burası da bir diğer sınıf. Miss Packard'ın odası. Öğretmen Miss Packard'ın odası efendim. Gördüğünüz gibi. Burası da güzelmiş. Gayet hoş. Ha, bu arada hepsi akıllı tahta haline geliyor evet, değil mi Evet onlara. evet akıllı tahtamız da mevcut. Bu bir zorunluluk mu yoksa siz mi yaptınız? Yok tamamen lüks. <laughs> abi tüm lüksü seviyoruz yapacak hiçbir şey yok yani. <laughs> yani merak ettim acaba böyle yok, bir zorunluluk, zorunluluk yok. var mı diye. Yok yok sadece. Zaten tabii. bütün zorunlulukları tamamladığın anda burada e, aslına bakarsan i20 verebiliyorsun doğru tabii değil mi? Ki, tabii ki tabii yoksa ki. Yoksa olmaz abi. Burası da başka bir sınıfımız. Sınıf sınıf bitmiyor abi, o oh, mis. Vallahi gayet güzel. Burası tam böyle akşamcı sınıf ya. Loş be, şey. be abi, tam benim sevdiğim. Böyle kurt sever severler <laughs> ya böyle. Alttan sonra oh, mis, çiçek burası. Şimdi 3 shift olması güzel. Sabah, öğlen ve akşam. Çünkü Ay. hepsi herkese uymuyor abi. Yok sabah gelmek zorundasın, öğlen gelmek zorundasın, akşam gelmek zorundasın diyen birisi yok. Doğru mu? Aynen İster istediğini seçiyor, evet. ona göre geliyor. Belki çalışıyordur, belki başka bir şeyle uğraşıyordur, gelmek istemiyordur falan kendini ona göre ayarlar. Bu da güzel olmuş. O kadar Hollywood sayını, Hollywood tabelasını gösterdik yazısını. Bir dibine gelelim değil evet. mi? Evet, yani? buyurun. Buradayız. <laughs> Şimdi burası okula bir 10 dakika, 13 dakika falan arabayla gelinebilecek uzaklıkta. Gayet güzel. Dedik ki burada devam edelim. Ee, ben bir iki soru soracağım çünkü Bahar'a. Sizin sorularınız efendim, sizin için çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Şimdi... Sevgili Bar. Evet. Bu insanlar kalkacaklar, Türkiye'den gelecekler. Hı hı. Gelir elde edebilirler mi? Çalışabilirler mi? Nerede kalacaklar? Ne yapacaklar? Nedir? Bunları bize bir anlatırsan sevinirim. Tabii ki ben şöyle çok küçük bir özet geçeyim onunla ilgili. Ee, şimdi öncelikle öğrenci bizimle iletişime geçiyor. Ee, bizden kaydını tamamladıktan sonra bizim çıkardığımız bir evrak var. I-20 deniliyor buna. I-20 dediğimiz evet, I-20. Öğrencilik belgesi. Aynen o şekilde. Onu okul size veriyor. Siz o şekilde vize başvurusu yapıp e, girerken de yine o evrakla Amerika'ya giriş sağlıyorsunuz. Konaklama e, 600 dolarla 1250 dolar arası gibi e, değişir Los Angeles'ta. Paylaşımlı e, evlerden Tabii evet, paylaşımlı e. odalardan genelde öğrencilerin yaptığı. 1250 dolar doğru düzgün bulamazsın. Paylaşımlı e, odalar genelde. Yani. Hı, Hı aynen yani. o şekilde. Okuldan da bulabilirler. E, Okuldan da bulabilirler. Biz zaten yardımcı oluyoruz bununla Hı -hı. ilgili. Ee, tabii ki de bu hani bütçe nerede kaldığınıza, hangi ilçede kaldığınıza, kaç kişi yaşadığınıza dair yani göre değişecek. Ona göre değişiyor. Evet, ona evet. göre değişecek. Ee, bazen tek kişilik oda olabiliyor, Aile yanı konaklama e, yapabiliyorlar. O da güzel olur ya. Burada yani sonuçta birisine dayanırsın, bir şey olur yani. O da evet. mantıklı olur. Evet, Onlardan evet. mesela <laughs> İngilizceni geliştirecek şeyler bunlar abi. Aile zaten yanı konaklama. Zaten o da arkadaşları da genelde yabancı oluyor. Evet. Dediğim gibi ama bazı iki kişi kalıyor aynı odada bazısı 3-4 kişi tek kalabiliyor tek kalabiliyor vesaire ona göre tabii ki de fiyat Değişiyor. değişecek. Evet. Peki herkesin hayali hem gelin dil okulu okuyayım hem de çalışayım mümkün yani. mü böyle bir şey? E şöyle şimdi dil okulunun konusu içine giren kısmı bahsedeyim. Evet mümkün. Haftalık 20 saat sınırlı olmak şartıyla kampüste dil okulunda çalışılabiliyor. Hı hı. Ama daha ee, okul içinde. Okul içinde çalışılması tamam. gerekiyor. Ee, sadece baştan söyleyeyim bunu lütfen gelmeden önce ben bu sözü vermemi beklemeyin. Tabii ki de önce bir e, açık bir pozisyon olması gerekiyor. E, herhangi birisinin başvurması için ve Sayıcı bile da... olurum <laughs> abi. Ya ne olacak? Evet. yemek taşırım abi. Falan yani be. bu geldikten sonra ancak e, tabii Yapacak ki öyle bir, bir şey. E, şey varsa ihtiyaç varsa biz zaten öğrenci şu anda da öğrencilerimize çalışmasını imkan sağlıyoruz. Sağ yani biz de onlara destek olmak istiyoruz tabii ki. Bir de. şey daha soracağım. Şimdi çok sorulan bir şey var. Diyorlar ki ya işte biz oradan master'a şuna buna geçiş yapalım. Siz bunu sağlıyor musunuz? Yapıyor musunuz? Hatta bildiğim bazı okullar şunu da yapıyor. Yani işte siz gelin hallederiz. Bunu ne yaparız. Şunu Hı? yaparız. Siz böyle bir şey yapıyor musunuz? Şimdi, bir okul dışında bir şey veriyor musunuz? E, tabii onu öncelikle açıklığa kavuşturalım. Size Green Card alırız, size Social Security alırız ya da bir şey alırız diyen okula güvenmiyor olmanız gerekiyor. Evet. Çünkü böyle bir şeyin sözünü yasal olarak Amerika'da kimse size vermez. E, vermemeli de zaten. Hani O yüzden e, gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. E, ama dediğim gibi okulda iş imkanı mevcut. E, eğer açık pozisyon varsa belirli bir kişi sayısında tabii ki de e, böyle bir şey yapılabilir. Ama siz dil okulu dışında yani bu hizmet dışında bir hizmeti vermiyorsunuz. Zaten bu doğru bir şey de değil. Aynen doğru bir şey değil bu hizmet dışında bir hizmet vermiyoruz bize sürekli e, lütfen şöyle yazmayın okulla görüştüğünüzü unutmayın gelip oraya kaçak çalışabilir miyiz illegal bir şey yapabilir miyiz diye biz bu sorulara tabii ki de cevap veremiyoruz okul olarak e, Amerika'da çok büyük bir illegal e, çalışma oranı var bunu hepimiz biliyoruz e, 10-15 milyon kadar insan kaçak çalışıyor bu ülkede evet. ama biz bunu tabii ki de tasvip etmiyoruz onaylamıyoruz e, buna herhangi bir şekilde yardımcı tabii ki de olamıyoruz olmayın da zaten. Efendim umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bahar ağzına sağlık çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buraya da gelirsiniz umarım burada pikniğinizle yaparız. Evet inşallah faydalı olmuştur çünkü bilgileri veriyoruz faydalı oluyordur. Buraya da gelirsiniz böyle yayılırsınız abi burada pikniğinizle yaparsınız mis gibi. <laughs> Okuldan buraya buradan işte beachlere şeylere plajlara evet, e, akarsınız artık ne yapalım yapacak <laughs> bir şey yok. Güzel Kabul bir sizin için de şey olur. E, Siz sayesinde deneyim olmuş olur. Kaliforniya Alna Lifestyle, sal. çok teşekkür Kaliforniya ederim. Kaliforniya Lifestyle, aynen öyle. <laughs> evet, Bu arada sizin yine WhatsApp mıydı? Evet, WhatsApp numaramız. E-mail e adresiniz. E bir de web sitesine açıklamasını, Evet. Koyarız. Video açıklamasında Hı -hı. var. Oradan ulaşabilirsiniz efendim. Aradaki saat farkından dolayı birazcık cevaplar geçebilir ama mutlaka cevap veriliyor. Bu arada bizim New Jersey'de de bir şubemiz var. Yani isteyen arkadaşları New Jersey, isteyen arkadaşları da Los Angeles şubesine yönlendirebiliriz. Aynı şekilde New Jersey'de Hı -hı. hizmet veriyorsunuz. Evet, güzel. iki tane şubemiz var şu an için. İsterseniz New York'ta olursunuz efendim. Yani. East Coast isterseniz West Coast. Seçim size kalmış. Doğru mudur? <laughs> <mıdır? gülüyor> Doğrudur. Süper. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.